Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte en komik yirmi videoyu videoların komikliğini puanlayacağız. O yüzden konuşalım.
Sahip koş koş, konuşan kediler yirmi çıkmış.
Geliyorum. Oy.
Arkadaşlar yeni videomuz sadece bu.
Hey Selami abi, yaz tatili iptal edilmiş.
Ne? Uy, kim, ne, nasıl olamaz, saçmalama.
Tam şurada bir gölge gördüğüme eminim.
Arkadaşlar az önceki aynı ben <laughs> ters takla attı. O yüzden on üzerinden beş veriyorum.
İşte burada, işte burada. Uy, uy, la, la, balık ya buraya dedim. Uy, uy, anam ben bırakıyorum bu işi.
Uy, hey, az kaldı. Uy.
Süleyman ne yapıyorsun orada sen ya?
Aa, durduramıyorum.
Koşuyorum.
Bu kedi
Az öncekine de on üzerinden dört veriyorum çünkü biraz kötüydü.
sonunda delirdi.
Ey, ey, uy, uy, ey, ey, uy, ey. Ama çok eğlenceliydi.
on üzerinden on.
Hey koca kafa, baksana.
Ney? Bana mı dedin sivrisinek?
Çok beğendim. on üzerinden yüz, tamam, ben bunu biliyorum.
Oy, ulan ödümü patlattın.
on üzerinden yüz.
Yumurta.
Yumurta.
Haydi yumurtacı var.
on üzerinden
Yumurtacı.
Abla yumurta ister misin?
dokuz. Çok güzel.
Ya biraz da siz bağırsanız da.
Ben bağırıyorum abi.
Ya bu şapşallar güzellik merkezine mi gelmiş, yumurta satmaya mı gelmiş belli değil ki. Sahip al bunları buradan. Sahip.
Bu video, videoya on bin like gelirse öbür videoyu başka daha komik videolarla geleceğiz.
Uy. Anam. E siz de nereden çıktınız? İmdat, kurtarın beni.
Selam kızlar.
on üzerinden on.
Ne haber?
Ay ne oluyor ayol? Ay şunun yaptığı hareketlere bak.
Bunu biliyorum.
Bak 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 bak, terbiyesiz kedi.
on üzerinden beş.
Ay sapık doldu her taraf.
Oldu, ben kaçıyorum millet.
Tamam. on üzerinden on.
Beni soran olursa yan taraftayım. Oy anam.
Çok güzel.
Oy.
O yanım diye düşmüş peki.
Ay beni soran olursa alt taraftayım.
Sarman çok pasaklı bir kedi oldun. Son zamanlarda kendine hiç dikkat etmiyorsun.
Oy.
Yala.
Like.
Ha, şurayı da düzelteyim.
Oy.
Jöleyi de yemişsin zaten, yala.
Vallahi ben yemedim, boncuk yedi.
Sus konuşma. Yala.
Hey sahip, sahip. Şurada bir yerde benim bir bardak vardı, gördün mü?
<laughs> on üzerinden yüzde yüz olarak on.
Sahip bardağı gördün mü diyorum. Işıkları kim kapattı? Hiç komik değilsin. Oy anam.
Anam. Sahip seni var ya salatalıklar kovalasın.
Geceleri uyurken ben.
Ödümü patlattın.
on üzerinden yüz.
Oy. Ha, bir daha yaparsan tırmığı yersin. Ona göre.
Abi dikkat et.
Oy. O ne lan? Oğlum yılan mıdır, sümüklü böcek midir, fare midir, bu ne biçim bir şey? Ay anam, ay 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 anam, ay ay.
on üzerinden yirmi.
Allah Allah. Ne oluyor ya?
Abi hayırdır?
He tamam, yok bir şey.
Kaşınma fırtınası, o yüzden on üzerinden dokuz. Maalesef. on üzerinden sıfır. Osurma ses- sesini sevmem. sıfır.
Salih abi su güzel mi? Hoppa.
Şakaları severim, o yüzden on üzerinden on.
Oy anam lan ne yapıyorsun oğlum lan ben lan yüzme bilmiyorum ben. Oy lan oğlum niye yaptın lan bunu?
Özellikle sularla.
A- abi, abi şey bir an kendime hakim olamadım abi, özür dilerim.
Oğlum çekilsene bizim camdan.
Çok konuşma dümbük.
Oraya gelirsem sana kimin dümbük olduğunu gösteririm ha.
on üzerinden on.
Aa öyle mi? Gel bakalım o zaman.
Şapşal martı.
Uyuz kedi. Sahibine selam söyle.
Yeah. Geceleri ben.
Uf baba bak, gördün mü çizgi filmi? Of robota bak, şuradaki robota bak.
Yeah.
Of ya, ya bakmıyor musun sen, bana bakmıyor musun?
Vallahi benim de uykumu getirdi be.
Oy oğlum bu ne lan? Çok
Amanın.
Kedili Allah şunu biliyor.
tehlikeli bir şeye benziyor.
on üzerinden on ona.
Hop aman Sarman abi yavaş.
Merak etme ben askerdeyken bomba imha ekibindeydim.
Ha, tabii biliyorum abi.
Oy anam oy anam anam lan
Aman, aman yavaş aman abi gözünü
on
lan oğlum
seveyim ya.
üzerinden on.
çorapmış lan gel buraya gel.
Balıkçı amca, balıkçı amca. Uy, ben de size yardım edebilir miyim?
Çekil şuradan kedi.
Ama ben de anlarım bu işlerden. Uf balığa bak. Eski balıkçı sayılırım. Gel buraya balık.
Sakin ol kedi, rahat bırak balığı.
Ama yardım ediyorum ben size.
Arkadaşlar işte bu yemek istediğimde ben.
Of şimdi bir de bu şapşal kediyle mi uğraşacağız?
Şapşal mı? Sensin şapşal. Ben size yardım etmeye çalışıyordum bir kere.
on üzerinden
Al tamam şaka yaptım.
E, ciddi misin? Bana mı verdin? O, teşekkür ederim balıkçı amca. Gel buraya yatak, artık benden kaçamazsın. E, seni şuradaki kutunun içine uy, koyacağım ama koyamıyorum.
on üzerinden
Uy, kutu gel buraya, kaçma diyorum. Kutu gel buraya dedim.
beş.
Aa, bu ne ya? Sahip bize yeni bir şey almış galiba.
Aa, asansör, asansör.
Abi asansör herhalde o.
<laughs> Ama maalesef biraz daha az.
Asansör mü? Aa, nasıl çalışıyor acaba?
Kötü.
Aman abi dikkat et lan.
Hadi gidiyoruz.
Uy, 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 uy.
Tıkı tıkı tıkı.
Hüseyin abi iyi misin?
Oy belim. Biraz sarsıntılı bir yolculuk oldu ama bakayım. Aa, aşağı kata gelmişim. E, gerçekten asansörmüş bu.
Kuş yakalamanın birinci kuralı ondan iyice gizlenmek lan.
Oo, acaba. On üzerinden
Oğlum dersi dinlesene lan.
on üzerinden iki.
Şu vahşi köpeği şuradan kaldırmamız lazım kardeşim.
On üzerinden on.
Sen hiç merak etme, şimdi ben onu tırmık manyağı yaparım.
Çok tatlılar çünkü kediler.
Çek arabanı köpek.
Kedileri severim.
Bize bulaşma köpek, yoksa pişman olursun.
Sanırım bizi ısırmaya çalışıyor.
Şimdi gününü gösteririm ben ona.
Bizden korktu galiba kardeşim.
Kesin korktu. Birazdan kaçar herhalde.
Oy anam anam balıklara bak balıklara öf öf. Oy, pst, oy.
Kedi hayırdır, ne yapıyorsun orada?
Miau. E, şey ben Sağlık Bakanlığı'ndan geliyorum da e, kalite kontrol yapmam lazım. Hiçbir şey anlamadım. E, tadına bakmam lazım. E, şunu alayım. E, görüşürüz.
Arkadaşlar. Yalan söyledi, o yüzden bir. Ha, şimdi arka yuvarlanıyormuş biraz art.
Osman dikkatli ol. Anam!
Nasıl tahmin ettim biliyorum.
Şşt kedi, ayağım kokuyor mu lan?
on üzerinden beş. Bence.
Uy! Anam! Lan bu ayak kuk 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 kuk.
Oo. Tamam, on üzerinden sıfır. Çünkü ayak kokularını istemem.
Vay, sahip bana en sevdiğim balık çorbasından yapmış. Ama bir kaşık koysaydı şuraya iyi olacaktı. Ya da bir olta.
Hayır vermiyorum, ben yiyeceğim hepsini, benim mamam bu.
on üzerinden iki.
Lan
Oy.
on üzerinden bir.
aç gözlülük yapma bakayım. Terbiyesiz.
E şaka yapmıştım ben.
Oy, ne oluyor ya? Oy, ne yapıyorsun oyuncak? E, gelme, gelme üstüme.
on üzerinden
Ay,
Oy anneciğim anneciğim kurtarın beni. İmdat, oyuncak üstüme geliyor, kaçın.
Allah Allah.
beş.
Çok garip, az önce buradaydı. Ya nereye gitmiş olabilir ki? Hey Duman.
Efendim?
E, buradaki balığı gördün mü?
O şişman ve lezzetli olan balığımı sordun abi. Hey baba, bugün dışarı çıkacağız.
Lan.
Yaşasın, yuppi, bugün dışarı
on üzerinden iki.
Tövbe tövbe.
çıkacağız. Çok mutluyum, çok mutluyum. Yaşasın bugün dışarı çıkacağız.
Lan bir kendine gel.
Bunu biliyorum ezbere. Dışarı çıkmayacak.
Seni anneme söyleyeceğim.
Şevket çıkar çocuğu dışarı.
Ulan seni eşek sıpası.
<laughs>
Gel bakayım peşime.
on üzerinden on.
Aferin babacık.
Videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın.